Çok değerli müşterilerimizden Alaz ailesine misafiriz. Çay içmeye geldik. Bizim için eleştiri de, öz eleştiri de her zaman memnun edicidir. Eksiklerimizi, hatalarımızı ve yanlışlarımızı her zaman tüketicilerden dinleyip bunları kapatıp istediğimiz şirket profilini inşallah bütün hem Türkiye hem dünyaya sunmak için mücadele ediyoruz.
Ay, ilk önce sizi tanıdığıma çok memnunum.
Teşekkür ederiz.
Ya evimi çok sevdim, çok güzel. Emeğinize sağlık.
Hep beklediğimiz motto şu oluyor aslında baktığın zaman. Ya bu ev bizim evimiz gibi, burası bizim mağazamız gibi düşünüyoruz. Aslında bizim her müşterimizin evi bizim bir mağazamız.
Evet.
Her müşterimizin evi bizim için bir referans. Dediğim gibi yine eksiklerimiz tabii ki de olacak ama biz eksiklerimizi sonuna kadar arkasında durup halledip müşterimize evini uzun yıllar kullanması için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz.
Çok destek oldun ve desteklerini de dinledik ve ortaya çok güzel bir şey çıktı.
Değil mi? Puantaj olarak ne yaparsın yenge? Yüksek ver.
Yüksek tabii ki.
Mesela 100 üzerinden.
Kaç üstünden?
100 üzerinden.
Bazı yerleri de kırayım da 90 vereyim.
<laughs> 90.
<laughs>
İyi puan. Size hayırlı günler. Evinizde güzel, sağlıklı, hayırlı, bereketli bir
Sağ olun, Allah razı olsun.
ömür diliyorum.